Herkese selamlar. Yeni videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda SteelSeries'in Apex üç T K L ismindeki oyuncu klavyesini inceleyeceğiz. Burada videoya geçmeden önce T K L'den bahsedeyim. T K L bu normal bildiğimiz klasik klavyelerin yan taraftaki numpad tuşlarının olmadığını düşünün. Küçük klavyeler oluyor. Bunlara T K L klavyeler deniyor. Yine bugün inceleyeceğimiz model Apex üç T K L'de bir e-spor klavyesi, bir e-sporcu klavyesi. Bu bilgiyi verdikten sonra isterseniz gelin ürünü kutusundan çıkartalım ve incelememize yavaş yavaş başlayalım. Şöyle öncelikle kutumuzun tasarımına bakacak olursak gayet güzel bir kutu tasarımı olduğunu söyleyebilirim. Burada SteelSeries'in klasik kutu tasarımını görüyoruz ve kompakt design, yani daha küçük bir kompakt tasarıma sahip. Onun haricinde anti-ghosting ve I P otuz iki water resistance, yani suya karşı dayanıklılık olduğundan bahsedilmiş. Şimdi hemen kutuyu açtığımızda içeride klavyemiz bizi karşılıyor ve üst tarafta For Glory yazıyor. Klavyemizi bu şekilde çıkarttığımızda burada bir de kitapçık bizleri karşılıyor. Bu bir kullanım kılavuzu. Bunu kenara kaldıralım ve başka da bir şey çıkmıyor kutu içerisinden. Hemen klavyemizin paketini açarak başlayalım. Bu poşeti çıkarttığımızda klavye bizleri karşılıyor. Kablosuyla başlayalım. Burada iki metrelik plastik bir kablo bizleri karşılıyor. Örgü yapı yok ve bu kablo toplayıcıyı da kablomuzla birlikte gönderiyorlar. Bunun olması da güzel. Hemen bir aydınlatmayı takalım. Tasarımıyla devam edelim. Evet, klavyemizi taktığımızda bu şekilde bir aydınlatmayla birlikte geliyor. Güzel ve canlı bir aydınlatması olduğunu söylemem gerekiyor. Burada baktığımızda homojen bir dağılım olduğunu görüyoruz ve güzel olan bir detaysa tuşlarımıza baktığımızda işlemeli yapıda olduğunu görüyoruz. Yani aslında burada harfleri de geceleri görebiliyoruz. Burada bir işte sticker yapıştırması vesaire yok. Direkt tuşların içerisinden de R G B ışığı görebiliyoruz. Yani harflerin içerisinden de R G B ışığı görebiliyoruz. Bunun haricinde klavyenin malzemesine bakacak olursak üst taraf bildiğimiz plastik yapıda ve yine aynı şekilde tuşlarımız da gayet kaliteli bir plastikten yapılmış. Tasarım anlamında ön tarafta güzel detaylardan bir tanesi de şu hemen sol üst tarafta bir ses tekerleği bulunuyor. Bu ses tekerleği sayesinde Windows'un sesini kontrol edebiliyorsunuz ve alt tarafında da yine tuş atamaları yapabileceğiniz bir tuş bulunuyor. Buna istediğiniz atamaları yapabiliyorsunuz yazılımı üzerinden. Orada çok donanımlı ve kapsamlı bir yazılımı bulunuyor. Bu klavyenin SteelSeries'in diğer ürünlerinde olduğu gibi burada da yazılım tarafında güzel bir yazılım bizleri karşılıyor. Bunun haricinde yine üst tarafta F tuşlarımız bulunuyor. Bu multimedya tuşlarını burada görebiliyoruz. Klavyemizin arka kısmına geçtiğimizde arka kısımda iki tane ayak bizleri karşılıyor. Hemen şöyle sağda ve solda olmak üzere iki ayak bizleri karşılıyor ve ayaklarımızın altında kauçuk kaydırmaz pedler bulunuyor. Bu pedler de gayet iyi bir şekilde masaya tutunuyor ve kaymasını engelliyor. Klavyenin yine alt tarafına baktığınızda göreceksiniz. üç tane de burada, bir sağda bir solda ve ortada olmak üzere üç tane de alt tarafta kaydırmaz ped bulunuyor ve dolayısıyla klavyenizi masaya koyduğunuzda herhangi bir şekilde hareket etmiyor. Rahat bir şekilde sabit kalabiliyor. Bunun haricinde arka plastik yüzeyde dikkatimi çeken detaylardan bir tanesi de kablo kanalı oldu. Bu kablo kanalının üç farklı çıkışı var. İsterseniz sağ taraftan, isterseniz sol taraftan, isterseniz de orta taraftan dışarıya verebiliyorsunuz kablonuzu. Bu kablo kanalının olması güzel. Özellikle oyun oynarken kablodan rahat bir şekilde kurtulmak için bu kablo kanalının olması güzel oluyor.
Genel olarak klavyemizin tasarımı bu şekildeydi. Ben kullanırken göze hitap ettiğini ve memnun kaldığımı söyleyebilirim tasarımından. İsterseniz gelin biraz da teknik detaylara geçelim. Şimdi öncelikle bu klavye bir mekanik klavye değil. Hemen buradan bir tane tuş çıkartarak size göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi membran bir klavye. Membran olmasının dezavantajını yaşıyor musunuz? Açıkçası ben kullanırken çok hissetmedim. Çünkü tepkime süresi düşük bir klavye. Diğer membran klavyelere göre gayet iyi hissiyat veriyor ve anti-ghosting olduğu için de oyunlarda herhangi bir sorun yaşamadım. Bunun haricinde bu tuşların toplamda yirmi milyon tıklamaya kadar ömrü bulunuyor. Tabii ki her birinin yirmi milyon tıklama ömrü var. Tamamının toplamının yirmi milyon değil. Bunun haricinde klavyemizin sekiz bölgeli R G B aydınlatması bulunuyor. sekiz farklı bölgeye bölüp istediğiniz şekilde bu aydınlatmayı kontrol edebiliyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi bir döngü halinde R G B aydınlatmayı ayarladım ben. Bu şekilde dönüyor. Dediğim gibi bunu istediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Bunun haricinde videonun başında bahsettik. I P otuz iki sertifikası bulunuyor. Bu sertifikada suya karşı, toza karşı dayanıklılık anlamına geliyor. Bunun haricinde bir diğer önemli nokta, küçük bir klavye olduğu için, kompakt bir klavye olduğu için yanınıza alıp taşıyabiliyorsunuz, dışarıya götürebiliyorsunuz. Böyle bir artısı bulunuyor ama kablolu olduğunu unutmayın. Kablosuz bir klavye değil. Burada ağırlığına bakacak olursak da altı yüz otuz dokuz gramlık bir ağırlık bizleri karşılıyor. Yani hafif bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Ağır bir klavye değil. Bunun haricinde de yazılım tarafında da gayet donanımlı güzel bir yazılım olduğundan bahsetmiştim ve bu klavyeyi diğer tüm SteelSeries ürünleriyle birlikte senkronize olarak aydınlatmalarını ayarlayabiliyorsunuz. Diğer ürünlerle senkronize bir şekilde R G B aydınlatmasını aydınlatabiliyor. Bu da yine güzel bir detay. İsterseniz gelin bir de size tuş seslerini dinleteyim. Sessiz bir klavye olduğunu söylemiştim ama şöyle mikrofona yaklaştırarak seslerini size aktarmaya çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi ses de bu şekilde. Son olarak da klavyenin fiyatına gelecek olursak şu anda SteelSeries Apex üç T K L'yi bin yüz bin iki yüz T L bandında satın alabiliyorsunuz. Bu fiyatlara bulabiliyorsunuz. Fiyatının karşılığını veren bir klavye olduğunu söyleyebilirim. SteelSeries kalitesini hissettiğiniz bir klavye. Yani bütün SteelSeries ürünlerinde zaten bu kaliteyi genellikle hissediyorsunuz. Dediğim gibi bin yüz T L'ye değer mi? Değer ama mekanik değil. Bu aklınızda bulunsun. Mekanik istiyorsanız daha farklı seçeneklere yönelmeniz gerekiyor bu fiyat bandında. Ama en nihayetinde yine dediğim gibi SteelSeries kalitesini hissettiğiniz güzel, küçük, kompakt bir klavye. Benim kullanırken memnun olduğum, beğendiğim bir klavye oldu. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Özellikle sesi nasıldı, tuş sesleri nasıldı onu merak ediyorum ve SteelSeries Apex üç hakkında genel olarak düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Birlikte tartışalım, konuşalım. Bunun haricinde benim bu klavye hakkında söyleyebileceğim şeyler bu kadar. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan bir saniyenizi ayırıp abone olabilirsiniz diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.